Sekizinci Aileyi ilk okuduğum andan itibaren Melike'de gözüm vardı benim. Bunu ben oynayacağım değil mi falan diyemem.
Ha.
Kıskandığım şöyle bir şey oldu. Tuhaf bir an.
Ben oynayacaktım Melike'yi, beni kıskandı.
Dedim ki arkadaşlar, aa ben buradayım ya.
Ben çekiniyorum yani rol teklif etmeye. Yani ne bileyim bilemiyorum yani onu.
Hmm.
Hazal'la daha önce hiç çalışmamıştım.
Birlikte çalışmak nasıldı?
Yani
<laughs> Hayır sen konuşuyordun, sen devam et, ben hemen.
bilmiyorum. Ben çok şaşırdım yani. Biz karımla küstük. Hazal Kaya'yla küstük.
Boşanıp mı çıkarız buradan?
Belli değil, evet, o her şey olabilirdi.
Bu sette ne olur?
Ya evet, doğru.
O oldu.
Biz aslında ilk oyuncu olarak büyük bir aşk yaşadık. Hayatımın sonuna kadar Ali çeksin ben oynayayım, ben başka bir şey istemem.
Ne anlattığın hiçbir önemi yok. Nasıl anlattığın önemi var. Ben kalabalık seviyorum. Yani insanlar, aile falan.
Evet. Geniş aile.
Olsun, öyle daha iyi biliyor musun? Rahatladım. Çünkü bunun kırılacağı vardı.
Bir şey söyle. Oksijen T V'den herkese selam. Bugün özel bir dosyayı, gizemli bir ailenin hikayesini konuşuyoruz. Disney Plus'ta yayınlanan sekizinci Ailenin hikayesi üzerinden sohbet ediyoruz. Ve dizinin senaristi, yönetmeni hem de oyuncusu Ali Atay, teşekkür ediyorum geldiğin için. Ve güçlü oyuncu kadrosundan Hazal Kaya, Serkan Keskin, çok teşekkür ediyorum. Şimdi dünyayı yedi aile yönetiyor. Sekizincisi Türkiye'den olabilir mi? Her şey bu soruyla başlıyor.
Evet.
<laughs> Ben komplo teorilerine biraz böyle mesafeli bakanlardanım ama komplo teorilerinin vazgeçilmezi bu aileler. O yüzden öyle sorayım. Hani hikayeyi kurarken yetti artık bu komplo teorileri mi? Yoksa Türk ailelerinin neyi eksik ki? Neden olmasın mı? Nereden çıktı ilk fikir?
Ben de çok komplo teorilerine düşkün biri değilim. Ee, sadece bir soruydu yani yedi aile herkesin aklına gelmiştir. Yani bir tanesi Türkse ne olur yani bu aslında. Ben şeylere çok inanan biri değilim ya, böyle hikaye çok güçlü olsun falan. Yani ne anlattığın hiçbir önemi yok. Nasıl anlattığın hmm. önemi var. Çıkış noktası olarak böyle bir şey belirledik. Ben kalabalık seviyorum. Yani insanlar, aile falan.
Evet. Geniş aile.
Olsun, öyle daha iyi biliyor musun? Rahatladım. Çünkü bunun kırılacağı vardı.
Bir şey
Baştan mı anlatacağım her şeyi?
Bilmiyorum nerede kırıldığını o yüzden.
Ha, baştan anlatmayayım. Bence olur onlar ya, bir şey olur.
Olur olur, bağlarlar da sen devam et.
Evet evet aynen bak. Ben kalabalık seviyorum. Böyle koşturmacası olsun, böyle sürekli konuşulan tipler olsun, hiç susmasın falan.
Tamam.
O yüzden bir aile e, hikayesi yapmak istiyordum. Böyle uzun soluklu da olsun istiyordum falan. O yüzden bu iyi bir çıkış noktası gibi geldi yani. Aslında bütün olay bu yani.
Aile ama ne aile? Onu, onu biraz <laughs> konuşacağız.
Evet, biraz öyle. Orası biraz karışık.
Sizin ilginiz var mıdır? Böyle komplo teorileri, dünya yöneten aileler falan.
Ya ben öyle videoları izlemeyi çok seviyorum açıkçası ya. İşte yok ayın karanlık tarafında bizi izleyenler var. Yedi aile yönetiyor. Yok işte
Ki yediden de emin değiliz bu arada.
Yedi de ne ki zaten yani o.
Anunnakiler falan ne varsa. Yani ne varsa ben onları izleyip geyik yapmayı çok seviyorum açıkçası. Aa bunu gördüm, aa bunu gördüm diye ama ya bunun çıkış noktasında tabii benim adıma en zevkli yanı e, bu işin, özellikle sekizinci ailenin başından itibaren işte ismi, hikayesi, işte sekizinci aile Türk olsa ne olur sorusu falan çıktığı andan itibaren Ali'nin yanında olmak benim için en zevkli tarafıydı işin. Yani bayılıyorum onun e, hikaye anlatımının böyle nereden geldiğini falan izlemeye.
O anları görmeye, tanıklık etmeye.
O anları görmeye, isminin konmasına dizinin falan şahane bir süreç gerçekten.
Şanslısın o açıdan. <laughs> Vallahi şanslısın. Ve Serkan'a sorayım. Gizemli hikayeler, işte aklımızın almadığı ama oralarda bir yerlerde bir üst akıl var, bir şeyler oluyor hikayelerine sen nasıl bakıyorsun?
Ya beni daha çok böyle bu tür insanların yaptığı, haberimiz olmadığı manyaklıklar ilgimi çekiyor. İşte dünyanın bir yerinde, dağın başında gizli bir şatoları, matoları falan. Ne yapıyor bunlar? Bunlar neylerden keyif alıyor ve bizden farklı, bizim bilmediğimiz, onlar daha çok ilgimi çekiyor. Yani çünkü sonuç olarak evet en zengin diyoruz ya, para, yani çok paraları var ama ne ne oluyor o parayla yani? Yani ne yapıyorlar? Bizden farklı ne yaşıyorlar? Benim daha çok ilgimi çekiyor.
Ada satın alıp mesela neler yapıyorlar diye.
E, e yani
<laughs> Evet, bu nasıl insandır bunlar?
ne yiyorlar, ne içiyorlar yani? Evet.
Sözünü ettiğimiz aile Basmacıgil ailesi. Adlarından da anlaşıldığı üzere tekstilci bir aile. Sıfırdan başlayıp e, Türkiye'nin hatta dünyanın en güçlü ailelerinden biri haline geliyor. Yani hal böyle olunca e, gerçek olamayacak kadar iyi bir görüntü varsa eh, bir takım değil mi e, sorulması gereken sorular olabilir. Bunun e, peşine de araştırmacı, gazeteci Murat Sırdaş düşüyor. Şimdi bugünün medya düzeninde böyle çetrefilli konuları anlatacak, araştıracak gazeteci de olsa olsa YouTuber olur diyorum, oradan bırakıyorum.
Evet.
Kimdir Murat Sırdaş?
Bizimki de YouTuber zaten.
Hah, nereden buluyor bu cesareti?
Akışın içinde göreceğiz nereden bulduğunu. Aslında biraz da itiliyor bunun içine. Ya o biraz şeydi, benim bir e, naratöre ihtiyacım vardı. Yani hmm. kökünü anlatmakla vakit kaybetmeyelim. Bir an önce konuya dahil olalım. Çünkü inanılmaz tatlı karakterler var. Onlara ulaşmak istedim. Ben narasyon severim. Yani güzel yapıldığında severim. Dedim ki böyle klasik bir e, naratör kullanmayalım. Yani bir gazetecinin ağzından falan. Çok da yapılan da bir şey. Çok tatlıdır yani, iyi bir formül.
Evet.
Oradan hayatımıza giren bir karakter oldu aslında o. Yani aileyi böyle didikleyen falan. Onun üzerinden anlatıyoruz aslında hikaye. Yani böyle çat diye ailenin içine girmiyoruz da onun anlattığı sunum falan, geçmişini anlıyoruz falan.
Hmm.
Öyle bir, tabii tabii hem büyük resmi görüyoruz ve sonra da şu çok benim ilgimi çekiyor.
Hem de büyük resmi görüyoruz.
Dışarıdan e, hiç bilmediğim bir aileyle ilgili. Mesela demin dedi ya Serkan, ne yapıyorlar o parayla falan. İşte biz burada o parayla ne yapamadıklarını görüyoruz. <laughs> Yani Bu para yani aynı minibüse biniyorlar falan.
Para da herkese olmuyor Ali'cim.
Uçaklar, tırlar falanlar, bir her şeyleri var ama <laughs> aynı minibüste ve babası da soruyor oğlum bizim bunlarımız var falan diye. Öyle bir ailenin hikayesi. Ben orayla ilgileniyorum. Ya onun için ya ben her yaptığım şeyde bir zemin oluşturmaya çalışıyorum.
Bir anlatıcı yarattın.
Ciddi bir zemin olsun. O zemini böyle gerçek hatlarıyla anlatalım ki üstüne ben o küçük küçük karakterleri böyle tatlı tatlı yerleştirebileyim.
Evet, Ali oynuyor Murat Sırdaş'ı ve biz onun açtığı özel dosya üzerinden yavaş yavaş aile bireylerini, aileyi tanımaya başlıyoruz. Erol Basmacıgil, e, ailenin babası Haluk Bilginer oynuyor. Güçlü, başarılı bir iş insanı. Dolayısıyla siyasi bağlantıları da var. Yani istese parmağında oynatır dünyayı. Öyle bir e, algımız var. Fakat onun da bir bagajı var. Altı çocuğu var. <laughs> Şimdi gelelim.
Altı tane normal olmayan çocuğu.
<laughs> Şimdi gelelim e, bu çocuklara. Hatta şimdi hepsini tek tek anlatmaya kalksak buradan çıkamayız. Ama aile <laughs> bireylerinden Melike Basmacıgil'e mesela soralım. E, iyi eğitim görmüş, yurt dışında okumuş ama ailesinden vazgeçmemiş yani. Yine gelmiş, onların başında mı durmaya çalışıyor, onları toplamaya mı çalışıyor? Sabrı yetecek mi Melike'nin?
Melike'yi hiçbir şey yazık Melike'yi ne beklesin Melike aileyle uğraşır halde yani. Orada hep baştan itibaren Ali ile şeyi konuştuk yani bana böyle sanki kardeşlerinin bu tuhaflığı onu bir noktada bezdirir, canını sıkar ya of der falan gibi geliyordu ama Ali o kadar tatlı bir yerden geldi ki ya çok alışık. Yani bu insanlarla beraber büyümüş, çok alışık ve tabii ki yaptıkları bir sürü şey onu şaşırtmıyor artık yani. Ailesine çok bağlı bir Melike. Bu ailenin işte bir şekilde hani sürdürülebilirliğini sağlayabilecek tek insan ve dolayısıyla esas onun da sorumluluğu çok büyük babadan sonra. Ve şey, evet.
Yani babası ona güveniyor zaten. Yani ben de olsam ona <laughs> güvenirdim
Evet.
Bir de yazık güvenecekleri o kadar az insan, belki de hiç yok falan.
ayrıca.
Evet. Böyleler yani. Benim en sevdiğim şey o ya.
Ömer Basmacıgil'i anlatmak mı daha zor, oynamak mı daha zor diye sorayım <laughs> sana da. O nasıl bir takıntılı adamdır?
Anlatmak daha zor.
Daha zor.
Ama şey yani çıkış noktası olarak e, inanılmaz bir sevgi var aralarında bence. Birbirlerini çok seviyorlar. Ne kadar birbirlerine kızsalar da işte aslında demin dediği gibi yani çocukluktan beri alışıklar bunlara ve hepsinin bir problemi var. Yani ne kadar kızsa etse de Ömer onlarla beraber. Ömer birazcık daha yırtabilecek biriyken işte o kardeşlerinin arasında kalma, o da ona kabul etmiş ve e, bunlar kendi başlarına hiçbir yerde hiçbir şey yapamazlar. Yani bunlar grup olarak gezmek zorunda.
Çete gibi olmuşlar <laughs>
<laughs> Evet.
Gerçekten.
gerçekten. Şimdi o zaman gelelim o perde arkasına. Bu e, senaryoda böyle, aa bu kadarını beklemiyordum, acayip bir performans oldu dediğin var mı?
Var tabii.
Hangilerini?
Ya senaryo bir e, referans. Yani bir rehber gibi duruyor yani. Senaryonun orada ya benim için işlevi biraz öyle oluyor. Şimdi çok iyi aktörlerle çalıştık yani hepsi çok iyi.
Evet, evet.
Ben Serkan'a da söyledim. Yani Serkan artık Yani ben yıllardır tanıyorum onu. Hani artık yani boyut atladı yani. Başka bir yerde artık yani.
Evet.
Onlara bir şey anlatırken, karşılıklı bir şey bulmaya çalışırken falan oralarda hiç sıkıntı yaşamayı şöyle bırak. Yani e, inanılmaz bir mutlulukla ben yani en fazla eğlenen kişi oluyorum ben monitörde bakarak. O yüzden oynayamıyorum zaten. Yani hepsini bir arada tutmak çok zor çünkü. Hepsi inanılmaz şeyler kattılar. Mesela Hazal'la daha önce hiç çalışmamıştım.
Evet, onu herkes soracak şimdi, çok merak edecek.
Evet.
Birlikte çalışmak nasıldı diye.
Yani
Ha, sen...
bilmiyorum.
Hayır sen konuşuyordun, sen devam et, ben hemen dahil olacağım.
Ben çok şaşırdım yani.
Hmm.
Çok şaşırdım. Çok şaşkınlıkla aslında bildiğim şeylerin nasıl gerçekleştiğini gördüm. Yani biliyordum zaten hani Hazal'ın içinde bir canavar var ve
Başka performansları referans oluşturuyor mu peki?
ya oluşturmuyor genelde ya.
Yani yönetmen gözüyle bakabiliyor musun?
Aa.
Eşin sonuçta.
Ha öyle soruyorsan eğer tabii. Ya ben Hazal'ı Hazal Kaya olarak izledim yani.
Hmm. Hmm.
Orada işte bizim böyle evde verdiğimiz savaşlar <laughs> falan hiç aklıma gelmedi yani.
<laughs> Gelmedi mi?
Anladın mı? Hiç yani. Ve akıl almaz şeyler yaptı ya gerçekten. Çok şaşırdım yani. Ve bir de utangaç. Ben de çok utangaç biriyim. Ama böyle onu anlatmaya çalışıyorum. Bugün böyle oldu falan. Ve tırnaklarını yiyerek telefonla falan bakıyorum. Hı hı.
Sekizinci Aileyi ilk okuduğum andan itibaren Melike'de gözüm vardı benim.
Hmm. Ha tamam.
Ee, ve bir yandan da işte ikimiz de hiç belli etmesek de belki Ali biraz daha çok belli ediyor ama ben bunu ben oynayacağım değil mi falan diyemem. Hiç diyemedim. O da soramıyor, ben de soramıyorum.
Gerçekten mi?
Ama işte arada Melike yani şimdi kim oluyor gibi yani mesela falan gibi
Tabii biz kast bakıyorduk yani.
Ha, böyle açıktan sorulmuyor.
şeyler soruyorum. Asla bir de hani profesyonel olarak da böyle sanki işte bir senaryo yazsa ben oynayacağım falan gibi, o da hani bana yakışmayan, hani kendime yakıştıramayacağım çirkin bir şey gibiydi
Biz bayağı kast bakıyorduk.
Ama sevdim, istiyorum diyebilirsin.
falan. Bir noktada onu demek zorunda kaldım.
Ha.
Baktı, hatta kıskandığım şöyle bir şey oldu.
Ha.
Tuhaf bir an.
Ben oynayacaktım Melike'yi, beni kıskandı.
<laughs> Dik baktın Serkan orada. Böyle işte fotoğraflar falan koymuşlar işte şu mu olsa bu mu olsa falan gibi. Orada bana böyle Allah tarafından bir şey geldi. Ve dedim ki arkadaşlar aa ben buradayım ya. Hani artık ben görünmez miyim ben falan gibi bir şeyle. Ali de böyle aa yapar mısın gerçekten dedi.
Ben ne bileyim oynar mısın dedim yani.
Ha, peki aklından geçiyor muydu?
Hayır ben ya ben çekiniyorum yani rol teklif etmeye.
Yapar mıyım gerçekten?
Yani ne bileyim bilemiyorum yani onu.
Hmm.
Ee,
Ben de çekiniyorum, o da çekiniyor ve ben hani çok istediğim bir şey böyle ellerimden gözümün önünde kayıp gidecek mi falan gibi bir şeyle böyle ister misin gerçekten?
Yapıştın sonra.
Aa, ben çok isterim yani çok sevdim çünkü falan olur o zaman falan gibi bir biz
Böyle bir
evet tabii.
başladık.
doğallıkla çıktı.
Tam böyle başladı ve sette ben mesela şeye inanamadım ya.
Tabii tabii.
Sen tabii hakimsin biliyorsun ama biz hani reklamda falan oynadık beraber, hiç öyle bir iş deneyimimiz yok. Çok acayip bir yönetmen Ali. Yani şimdi senaryo kısmını ve hikayeyi nasıl geliştirdiğini falan zaten hayranlıkla izliyorum ama setteki o rahatlığı, bize açtığı alan, işte set sonrası mesela çok Bence şahane bir şey bu. dokuz on saat sürüyor set ve biz gerçekten oradan çıkıp bir iki saatlik bir yemeğe gidip işte konuşup günü bir e, gözden geçirip aa aslında bu şöyle de olabilirdi, böyle de yapabilirdik deyip ertesi güne de bir hazırlıkla acayip bir süreç yönetti. Ben hiç böyle bir yönetmenle çalışmadım. Hatta bir gün şey dedim Ali'ye, ya iyi ki sette yönetmen olarak tanışmamışım. Ben yani mahvolurdum yani hiç.
Daha çabuk aşık olurdum. Ay.
<laughs> Evet.
Yalnız birlikte film çektikleri iyi olmuş, çalıştıkları.
Ama şeyden korktum, o da aramızda konuştuk yani boşanıp mı çıkarız buradan?
Belli değil, evet, o her şey olabilirdi.
Bu sette ne olur?
Ya evet, doğru.
O oldu.
Yani birbirinin yaptığı işi biliyor olmak yine de öncesinde, değil mi?
Korktuk.
Yani hani sonuçta şey değil, e, ilk defa yaşayacağınız bir şey değil. Sen onun yönetmenliğine dair biraz fikir sahibisin.
Ama set başka bir şey ya.
Sen öyle mi?
Set bambaşka.
Her şey olabilir sette.
Her şey olabilir.
Ya inat edebilir. Yani ikna olmayabilir, karşılık konuşmayabiliriz. Hayır ben böyle yapmak istiyorum. Ben direkt Serkan'a gittim. Ne yapacağız abi falan derdim ya. Ben kesinlikle böyle oynayacağım ama yanlış falan olsa. Yani onlar da çok büyük risk.
Yönetmenin de bir karizması var hocam.
Bir de abi yani dokuz kişiyle uğraşıyorsun. Yani sette karın oyunculardan biri ve diyor ki ben böyle yapacağım falan. Ne yapacaksın? <laughs> Yani, yani ben gerçekten bir gün uyandım böyle ne bakacağım ya falan diye.
Hiçbir şey.
Öyle bir şey oldum yani, korktum.
Ya gerçekten. Gayet yolunda gitmiş.
İnanılmaz oldu ya. Ben diyorum ya çok şaşırdım.
Demek ki Serkan'la e, senin dostluğun ne kadar zamana dayanıyor bilmiyorum ama eskiye dayanan bir dostluk.
Tansuçular Başbakan. <laughs>
<laughs> Hani arkadaşken de hep öyle gözüküyor ya, dışarıdan öyle gözüküyor. Yani Serkan'ın sakinliği, Ali'nin biraz Karadenizli tarafı. Yani bu normalde arkadaşlık için iyi olabilir ama sette de bunun artısı oluyor mu mesela?
Oluyor olmaz mı yani? Çünkü biz aslında ilk oyuncu olarak böyle çok acayip büyük, büyük bir aşk yaşadık.
Hmm.
Sonra ilk filmini beraber Ali çekti, Limonata.
Hmm. Limonata.
O yüzden benim için şey yani hayatımın sonuna kadar Ali çeksin ben oynayayım, ben başka bir şey istemem gibi bir şey var. Çünkü yani bazen konuşmuyoruz yani ya da şunu da biliyoruz mesela çok zor bir sahne olduğunu düşündüğümüz yedi sayfa beş kişi minibüste bir sahne var mesela.
Ya ne güzel.
Şunu biliyoruz yani biz bunu bugün beş saatte çekebiliriz. on beş dakikada çekebiliriz. Yani o gün oraya geldiğimizde şey gibi bir şey yok. Ya biz buradan bir şekilde çıkacağız. İnsanlar sever sevmez neyse ama beş kişinin olduğu küçücük bir alanda çok uzun bir sahne var. Orada şey oluyordu mesela böyle çekiyoruz Ali monitörden geliyor ben görüyordum böyle camdan şey diyordum. Arkadaşlar Ali şimdi gelip diyecek ki böyle böyle diyecek falan dedim. Ali kapıyı açıyordu böyle böyle diyordu.
<laughs> Çok iyi ya.
Yani konuşmadan anlaşıyorduk.
Sen nasıl anlatırsın mesela Serkan'la?
Ya şimdi dediğim gibi Serkan, ben onun kademe kademe gelişimini görüyorum, takip ediyorum falan ve Serkan'la her evresinde çalışmak istiyorum.
Serkan özelinde soruyorum ama geniş bir ekipsiniz. Hmm.
Senaryo aşamasındayken daha bu hikaye, onun anlattığı hikayelerin de bir e, senaryo dahli oldu. Hmm. Ve o kadar tatlı ki diyorum evet yani bu çok güzel, biz entegre edebiliriz senaryoya falan. Öyle yol aldığımız anlar var. Serkan'la çalışmak benim için, ben de ömrümün sonuna kadar çalışırım. Diğer arkadaşlarımız hep öyle. Yani Haluk abi zaten falan. Erdem, işte Cihan mesela yeni yeni tanıyorum onu. İnanılmaz şeyler var.
Evet, Erdem Şen Ocak, Cihan Talay.
Fakat şunu söyleyeceğim ya. Yani biz karımla küstük.
Hazal Kaya'yla küstük. Bir setin bir döneminde yani iki üç gününde falan. Konuşmuyoruz yani. Haluk abiyle bir sahneleri var ve çok zor bir sahne. Gerçekten çok zor. Yani ilerleyen bölümlerde bayağı hani Melike Basmacıgil olmaktan böyle ikrah ettiği bir an var. Yani ben kimim sorusuyla başladığı bir an var. Ve çok uzun bir sahne. Ve çok zor gerçekten. Duygu grafiği falan çok zor. Dedim ki ne yapacağız bugün? Çünkü ayrı ayrı gittik sete falan. Öyle küsüz yani.
O kadar.
Günaydın falan diyorum.
Tabii tabii böyle.
Günaydın diyor.
<laughs> Böyle yapıyor.
Ve bu arada bütün set de şok içinde. Yani ne yap, insanlar ne yapması gerektiğini bilmiyor.
Onlar da ne yapacağım?
Böyle bir dondu kaldı herkes. Ben ona teşekkürler sağ ol falan diyorum.
Ve ben şu an niye küstüğümüzü hatırlamıyorum.
O da öyle.
Bak demin onu düşünüyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Niye küstüğümüzü hatırlamıyorum.
Keşke hatırlasam.
Çok tatlı ama. Çok, çok tatlı bir üç gün. Ben, o da çok seviyorum. Bayılırız biz öyle şeylere.
<laughs>
Ama şimdi böyle bir şeyle daha önce hiç karşılaşmadım yani. Ve Hazal orada yani bütün o şeyiyle, o duvar haliyle bir oynadı.
Evet, ne yapacağım?
Ve diyorum ki bir dakika yani şu anda bir şey var ve onun içinden bir şey daha çıkacak. O içinde yavaş yavaş o içindeki benim gördüğüm ve sürekli hani Hazal'ın böyle altına böyle girip girip abi şunları da çıkarsana falan dediğim şeylere geldi. Hazal bir oynadı. Dedim ki aşkım yani. <laughs> Aşk bak sette ilk defa aşkım dedim yani.
Laf aşkıma döndü bir anda günaydın.
Evet ya.
Aşkım falan ne yaptın falan. Sağ ol falan.
<laughs> Devam ettiriyor yalnız çok iyi.
<laughs> Evet evet. Bak bunlar mesela o kadar güzel. Ya bu işi niye, ben hep şeyi düşünüyorum. Yani bu işi her işe başladığımda ben bu işi neden yaptığımı hatırlamalıyım. Yani e biz artık tamam ya ver abi oynayalım falanlar olduğu zaman ben böyle dizim şişiyor, gözüm patlıyor falan çok mutsuz oluyorum yani. İşte o anda o anlardan biriydi benim için.
Müthiş.
Abi dedim evet yani.
Hayranlık da aşkın bir parçası yahu.
Müthiş. Çok büyük hayranlıkla izledim yani.
Evet.
Mesela Serkan'a nasıl hayranlıkla şeysem, zaten aşk zaten.
O da bir aşk.
O her yerde söylüyorum.
Evet.
Bizim hatta magazinde çıktı adımız.
Evet.
<laughs> Tabii tabii.
El ele magazine yakalanmışlıkları var onun.
Magazinde çıktı.
<laughs>
Ya şimdi e, Hazal, ben hiç bu yönünü bilmiyorum ki yani. O da benim bu yönümü bilmiyor. Hey tüt bilmem ne falan.
Evet, hatta senin biraz ters olabileceğini bile düşünebiliriz yani.
Mümkün tabii.
Ya tabii ama hiç çok acayipti ya.
Hırçınlaşabilir.
Benim de tam ah <laughs> öyle biri olsa sette.
Böyle yapmayın falan diye böyle yani bağıran birine dönüşebilirsin yani. O öyle biriyim de aslında biraz. Yani olmadığı zaman olmadığını çok net söylüyorum. Arkadaşlar sahne çalışmıyor. Bu sahne atabiliriz de. Ama şimdi nasıl bir formül düşünelim? Hani bunu bir ayağa kaldır, kurtaralım. Çünkü çalışmıyor yani. Akışta da bunu kullanamayız falan. Çok kötü falan dediğimiz anlar oluyor.
Ya başka biri olsa mesela çok alınmaz mısın Serkan?
Alınırsın.
Öyle şeyler söylüyor ki gelip ay hiç olmadı, çok kötü falan diyor gelip böyle.
Benim ama en sevdiğim şey. Bir açık açık söylesin yani.
<laughs> Bir de böyle net net.
Tabii ay çok kötü. Ne yapacağız?
Oha çok kötü oldu ya falan.
Çok kötü oluyor şu an falan diyor ve sen alınmıyorsun mesela hiçbir şekilde. Aa okey ne yapalım? İşte Serkan sen ne, ne yapacağız? Okey ne öneriyorsun falan.
Ama işte orada el birliği abi yani. Bayağı imece usulü yani.
Evet.
Gelin şunu bir kaldıralım ne yapabiliriz falan.
Müthiş bir ferahlık yani.
Aslında açıklıkla söylemesi de gayet iyi.
Tabii.
Yani evet.
Çünkü altında bir şey olmadığını biliyoruz hep.
Çok bilirim abi yani hatırla sen de çok yani Yani sahne çekiliyor, böyle geri baka baka gidiyorsun. Acaba oldu mu ya falan. Oldu mu? Bir şey demiyor da kimse. Ulan bir şey söyleyin ya falan.
Bu hikayede belki Serkan'a yer yok, olmayacak. O durumlarda mesela ona da bozulmazsın herhalde, değil mi?
Hayır canım.
Yani hani bu da, bu da bir anlayış, karşılıklı anlayış.
Ya şöyle bir şey var mesela. Benim Ölümlü Dünya'da oynadığıma çok emin insanlar var ülkede.
<laughs> Sorsam ben de diyebilirim bak.
Ben de diyebilirim ona.
Yani bir de Bir Başkadır da oynadığıma. Seko sen bir baş... Abi ben yoktum Bir Başkadır da. Vardın falan yapıyor. Ölümlü Dünya'da zaten abi vardın, ikide yoktun, bir de vardın falan yapıyorlar mesela. Bu çok acayip bir şey.
Gerçekten Serkan, sorsalar say deseler kadroyu seni mutlaka sayarım. <laughs> Aa doğru.
Serkan varmış gibi, evet.
Varmış gibi. Serkan hep varmış gibi.
Serkan hep varmış gibi, evet. Bizim evde de hep varmış gibi.
Varmış gibi. Biz... <laughs> Tabii şunu da soracağım. Haluk Bilginer'in olması bu projede, bir büyük aile varsa o ailenin babası da Haluk Bilginer'dir. Biz de seyirci olarak buna hemfikiriz. Fakat şöyle bir zorluk oluyor mu? Yani e, çok projesi var Haluk Bilginer'in. Siz çok istediniz olmasını ama onun işleri dolayısıyla olamadı. Mesela o projeyi zora sokuyor mu?
Hiç sokmadı ya.
Ha.
Çok güzel çalıştık. Çok da güzel. Ya çok eğlendik gerçekten. Hmm. Çok eğlendik. Ben çok güldüm. Hepimiz güldük. Ya ben artık yani Haluk abi çok güldü. Haluk abi çok güldü. Sahnelerde de kestik onu.
Bunu evet birkaç tur duyuyorum çok.
Yani böyle yirmi yirmi beş take'ler falan havalarda uçuştu. Ama o gülüyor, ben gülüyorum. Hani birinin dur da mesela herkes gülüyor. O gülüyor, o gülüyor. Gülü, güle güle bir şey çekiyorsun ama hani ben de dur demeyince böyle üç saate falan uzuyor yani.
Evet.
Bir, bir kelime çekememişiz daha.
Haluk abi benim canımı kurtardı ya. Normalde benim dalağım yoktur yani. Dalağım düşük diye ben
Evet, çok
Benim de yok falan.
yok.
güler.
Hemen gülmeye başlarım falan.
Evet.
Haluk abiye dedim ki gerçekten Allah razı olsun sen olmasan Hazal'cım falan gibi bir öfkeyle karşılaşmayı çok bekledim. Haluk abi canımı kurtardı benim.
Söyle.
Serkan yani, yani korkunç bir oyuncu bu anlamda. Çünkü Serkan'ın hiçbir şey söylemesi gerekmiyor bazen. Sadece enerjisiyle sesi de çıkmıyor. Bir sahnede ben bir tık önünde oturuyorum ama görmüyorum Serkan'ı ve işte Haluk abi burada ona bakarak oynadığımız bir hastanede.
Ha, hastanede değil mi? Evet.
<laughs> Serkan buramda.
<laughs> Çok iyi.
Şu hemen yanımda ama şurada. Şimdi çok sinirleniyor o sahnede o ama çok geç patlıyor falan. Ya burada bir şey fokurduyor gibi hissediyorum, tamam mı? Ve gülmemem lazım. O Ömer'in öfkesi de Serkan'ın oynadığı yani korkunç komik bir öfke. Diyorum ki ya Hazal sen patlatma burayı, sen patlat derken artık dayanamadım. Ve döndüm dedim ki abi yapma şunu ya. Ya hiçbir şey de dediğim yok, sesi de çıkmıyor.
Ama bir şey yapmıyor.
Sadece orada bir şey kaynıyor hissediyorum ya, yapma şunu ya.
Yapma şunu.
İnanılmazlar yani bütün bir de ya çok büyük şans. Bütün oyuncu kadrosunun bu kadar acayip bir şekilde o işin içinde olması.
Gülmek çok güzel ya. Yani keşke Haluk abi gülsün yani. Hep gülerim böyle.
Tabii canım.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Mükemmel bir şey. Koskoca Haluk Bilginer'in bizle beraberken, sana çekerken öyle mutlu olması açıkçası böyle ulan Ya Haluk abiyle sahne çekiyoruz ve Haluk abi eğleniyor ve mutlu. Ve demek ki şu an biz doğru bir şey yapıyoruz gibi hisler yaşatıyor yani. Çünkü çok kıymetli, çok büyük biri benim için.
Evet, dünya sinemasında da böyle. Onlar çok kıymetli oyuncular zaten. Şimdi düşündüm, sizin ikinizi de böyle ileride baba karakterlerine aday gibi, öyle yeni nesil <laughs> babalar olmaya niyetiniz olur mu?
Yani ben kendim bilemem de Serkan oraya doğru koşuyor yani.
Serkan kesin. En çok sorulan sorulardan biri bu, işte Leyla ile Mecnun, İsmail abiyle Mecnun'un o böyle hani birbirlerine bağırdıkları sahne vardır ya sahilde, hala gözümün önünde. Buradan da öyle sahneler, viral olacak sahneler olmasını bekler misiniz?
Üf.
Var gibi ya. Var gibi evet. Ya onu tabii bilemeyiz yani.
Var gibi öngörürüz Ali, niye?
Öngöremeyiz de var yani. Çok tuhaf sahneler var yani.
Var.
Yani montajda falan bakarken ulan öyle tuhaf ya bu sahne falan.
Yok mu Serkan? Sen anlamıyorsun. Ay. Ha, var ya. Niye söylemiyorsunuz? Var arkadaşlar, neler var ya?
<laughs> Söylesenize.
Neler var çünkü ben şeyi hatırlıyorum sette. Hani bırak bizi, ekibin kendini tutamadığı, görüntü yönetmeninin neredeyse kamerayı bırakıp kaçacağı sahneler vardı yani.
Bir soru kendi adıma, Leyla The Band ne oldu yahu? Hiç olmayacak mı bir daha?
Hakikaten ne oldu ya?
Ya zamanımız yok ki onun için.
Ya.
Vallahi yok yani. O müzik yapmak için biraz yani mesai lazım yani.
Yani yokluğunda Leyla <laughs> The Band'in bak eksiklik hissettik.
Ben çok, ben mesela çocuklar sizi sahnede izlesin çok istiyorum.
Bence de.
Çünkü böyle bizim Fiko Serkan'ın hem arkadaşlar hem çok büyük hayran. Çünkü işte sahnede izledi, işte kukla gösterisine gitti vesaire, işte televizyonda izlediğinde Leyla ile Mecnun izledi defalarca. Aa Serkan bak falan diye. Babasından önce Serkan'a seviniyor falan. Onların hepsini aynı anda ve müzikle çok ilgili birisi oğlumuz.
Ha öyle mi?
Hani böyle sahnede izlesin o kadar çok istiyorum ki yani bir kere bile olsa.
E çocuklar için yapılan.
Evet.
Bir hatıra olur en azından.
Güneş de şöyle bir üç dörde geldiğinde
Ne ara yapacağız Serkan abi?
Ya o daha küçük ama.
mesela.
<laughs> Tamam, inşallah diyorum buna da. Yolu açık olsun tüm projelerin. Elinize sağlık, enerjiniz daim olsun. Çok
Çok
Biz
teşekkür ediyorum.
teşekkürler.
teşekkür ederiz. Çok tatlısınız.
Teşekkürler.